Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Galatasaray, Süper Lig'in 24. haftasında konuk ettiği Çaykur Rizespor'u 2-1 mağlup etti. Bu galibiyetle birlikte Sarı Kırmızılılar, Fenerbahçe derbisi öncesinde ezeli rakipleriyle arasındaki 6 puanlık farkı korumayı başardı. İlk yarısı golsüz eşitlikle tamamlanan maçta Galatasaray, 47. dakikada Victor Osimhen ile öne geçti. Ceza sahasının sağ çaprazında topla buluşan Frankowski, kale sahasına doğru kavisli bir orta yaptı. Attila Mocsi'den önce kafayı vuran Osimhen, topu sağ direk dibinden ağlara gönderdi ve takımını 1-0 öne geçirdi. Polonya'nın Lens takımından ara transfer döneminde kadroya katılan sağ bek Frankowski, Çaykur Rizespor'a karşı ilk 11'de sahaya çıktı. 29 yaşındaki futbolcu, Galatasaray formasıyla çıktığı ilk maçta Osimhen'e asist yaparak dikkat çekti. Ev sahibi takım, bu golden 7 dakika sonra beraberliği yakaladı. Rizespor'da Akintola'nın sağ çizgiden yaptığı ortayı Ali Sowe tamamladı ve 54. dakikada skoru 1-1'e getirdi. Victor Osimhen, 86. dakikada bir kez daha sahneye çıktı. Kullanılan köşe vuruşunda Lemina'nın sektirdiği topu kafa vuruşuyla tamamlayan Osimhen, topu üst direğe çarptırarak ağlarla buluşturdu. Galatasaray tekrar üstünlüğü yakaladı. Kalan dakikalarda başka gol olmayınca sahadan 2-1 galip ayrılan taraf Galatasaray oldu. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.